Hava atışı ve ilk hücum şansı Fenerbahçe Beko'da olacak değerli basketbol severler. Dışarıda Terrell Harris, şimdi Sayus. Rivers topu iyi çevirdi. Ve basketi buldu. Onvo BÜYÜKÇEKMECE. Guduric'e çok yakın savunma var şu anda Can Maxim Mutaf'tan. Guduric çengel pasını attı Jonathan Motley. Orta mesafesi isabetli. Adam değişmediler. Köşeye pas geldi. Crawford üç sayılık atışı isabetli. Motley. Can Maxim Mutaf yardıma geliyor ama Motley hiç paniklemedi.
Ayakkabısı çıkmasına rağmen smaçla bitirdi.
Scottie Wilbekin. Wilbekin switch yapmıyorlar. üç sayılık atış Wilbekin'den isabetli. beş saniye. Crawford hareketleniyor. Crawford Metecan Birsen'in karşısında içeri indirdi. Kulvietis basket geliyor. Bunu ayrı bir programda konuşmak lazım. Edwards üç sayılık atış. Carson Edwards açılışı yapıyor.
Açılışı yaptı.
Şimdi Can Maxim Mutaf biraz zor bir yere attı ama Dimitri Rivers ayağa kaldırdı salonu.
Evet.
Can Maxim Mutaf reverse. Can Maxim Mutaf basket, bir de faul. Çok şık bir basket geldi. Mücadele devam ediyor ama Nigel S. Davis bir de uzun bir pas ve touchdown. Crawford son anda yakaladı. Kaldırdı, gönderdi. üç sayılık atışı isabetli değil. Kulvietis akıllı bir hücum reboundu ve Dimitri Rivers üç sayılık atışı isabetli. Bu ikinci şanslar altın değerinde. Şehmus Hazer. Şehmus yüklendi çembere. Motley'i buldu. Motley yakın bitirmeyi başarıyor. Bir de faul. Kısa devrilmeden sonra smaç geliyor. Bir de faul. Metehan Akyel. İçeriden bir perde aldı, yukarıya kendi gidiyor. Wilbekin alan açtı. Wilbekin tek el bitirdi. Kulvietis aldı gönderdi, inanılmaz. Can Maxim Mutaf içeriye. Sayus'a, Sayus ekstra pas. Ve Dimitri Rivers baseline'dan geldi, smaçladı. Tekrar Sayus. Ters eşleşme var ama yardım mesafesi de var. Sayus zorlukla çıkardı. Ekstra pas geldi. Can Maxim Mutaf son saniyede gönderiyor. Üçlüyü isabetli. Booker dışarıya. Metecan Birsen bir anda yüklendi. Oo!
Oo.
Metecan Birsen. Metecan savunma reboundu. Şimdi kendi götürüyor topu. Metecan dışarıya Marko Guduric. Üç sayı atışı isabetli Marko Guduric'in de. Booker. Wilbekin. Forvetten geldi aldı. Wilbekin yukarı kaldırıyor.
Oo.
Devin Booker.
Guduric'ten Edwards'a yine. Carson Edwards çok güzel çevirdi topu. Hücum şansı devam ediyor. Terse güzel pas. Dimitri Rivers. üç sayılık atışı isabetli. Sayus. beş saniye kaldı. Tayfun Erülkü bir büyük üçlük daha. İsabet geliyor Tayfun Erülkü'den. dokuz saniye. Melih bakmadı. Yükleniyor. Melih Mahmutoğlu çembere gitti. Atışı isabetli. Guduric topu oyuna sokuyor. Wilbekin. üç saniye Wilbekin. Wilbekin atışı isabetli değil ama bunun bir önemi yok şu anda. Fenerbahçe Beko zorlu bir sınavdan seksen beş seksenle.